Arkadaşlar selamlar. Bugün sınırsız yakıtlı ya da yakıtını kendisi üreten bir ocak kuracağız. Dediğim gibi bu ocak yakıtını kendisi üretiyor olacak. Bambuları kullanarak. Bambu farmı şeyde bayağı aynı olacak. Burada şeker kamışı farmımız vardı. Ve onu gelip buradaki neydi? Duman fırınına aktarmaya çalışacağız. Biraz uğraştıracak. Şimdi bu fırında ve maden fırınında da geçerli. Arkadan bağlarsanız buradan yakıt veriyor. Tamamdır. Bunu böyle bağladım. Böyle iki tane yandan huni bağlayacağım. Buraya da muhtemelen şeyi kuracağız. Neydi onun adı? Devreyi kuracağız. Bıraktırıcı devreyi. Şimdi burayı boş bırakabiliriz. Şuraya bir birim kassam. Buraya raylar düşeceğim. Tamamdır. Bunu alıyorum. Uzunluğu yeter herhalde. Pekala. Uyudum uyandım. Şimdi şeyi döşeyelim. Bunu her zaman yapıyoruz sistemlerde. Ben redstone'a böyle güç veriyorum. Yani şeyi boşa harcamak istemem. Blok koyabilirim ama blok boşa gider. Böyle daha verimli. Daha ucuz. Tamamdır. Şurayı da kapatalım. Bunun çalışıp çalışmayacağından çok emin değilim ama çalışacağını umuyorum şimdilik. Deneyeceğiz birazdan. Nasıl yapıyorduk? Şunun üzerine bir tam blok. Buraya böyle. Bir dakika. Aynı malzemeyi kullanayım diye bunu kıracağım böyle. Şöyle yapalım. Bundan koydum. Bir tane de böyle koydum. Hunim var mı? Huni var. Şuradan bir tane vagon yapacağız. Ve çalışıp çalışmadığını test edeceğiz.
Aslında bu kadar uğraşmama gerek yok ama ben iki tane küçük farmı yapmak istiyorum. Uzun ince bir şey olmasın, biraz daha kare şeklinde olsun diye. Evet. Evet, çalışıyor. Tamam, bir problem yok. Ama bunu tamamlayalım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şöyle olsun. Hemen şuraya bunu koyayım. Bir tane 16'lı yaparsanız yetecektir. Çok rahat bir şekilde. Çünkü bambular bayağı hızlı çoğalıyor. Ben 8'e 8 2 tane yapacağım. Dediğim gibi. Gerek var mı? Aslında yok. Ama çok uzun ince bir şey olsun istemediğim için ben böyle yapacağım. Şurayı dolduralım. Sonra şunları koyuyoruz. Ve farm bitti sayılır. Camları da kapatalım hemen. Bambular hızlı büyüyor, sonra şey olmasın. Bu ocağı bayağı sık kullanacağım. Taş pişirmek için maden pek ihtiyacımız kalmadı ama maden pişirmek için de ayrı bir şey. Cam pişirmek için yine kumdan cam pişirmek için. Hepsi için ayrı ayrı kurarım bundan diye düşünüyorum. Şimdi burada durduralım. Ben gidip bunun ikincisini yapacağım buraya aynısından. Evet arkadaşlar, videoyu çektiğim an itibariyle Düzce'de bir deprem olmuş. Ben de burada hissettim bunu. Umarım bir can kaybı vesaire olmaz. Ve başım dönüyor sandım. Ben sallanıyorum sandım. Ben sallanmıyormuşum. Etraf sallanıyormuş. Tuhaf bir deneyim oldu diyebilirim. Şimdi ikincisini de hallediyorum.
Şöyle yapalım. Cam yok. Camlar pişsin. Devam edelim. Evet arkadaşlar, sistem burada gördüğünüz gibi. 2 vagonlu. Bu kadar yapmaya gerek yok dediğim gibi. Ben sadece uzun bir şey olsun istemediğim için bunu tek başına uzun bir şey yapmak yerine biraz daha böyle toplu bir alan olsun diye bu şekilde yaptım. Burada gördüğünüz gibi bambular birikiyor. Bir tane kırılırsa belki gösterebilirim. Bambular hızlı büyüdüğü için zaten çabucak bu farmlar tıkanmaya da başlıyor. Aslında buna bayağı bir depolama yapmak lazımdı ama tıkanınca bir şey olmaz yani. Önce bu sandık da olacak. Burada huni vardı. Huniyi kaldırdım. Sandık koydum yerine. Bunun içi dolacak. Şuradaki huni dolar, bu dolar. Zaten bu şeyler eğer içindeki malzemeyi boşaltamazsa burada kalıyor. Bir problem olmayacaktır yani. Bu farmda bambuları yakıt olarak kullanan bir sürü farklı fabrika tarzı şeyler kuracağım. Taş için kuracağım muhtemelen bir tane. Taşa pek gerek olmayabilir. Nether rock. Bunların adını niye böyle değiştirmişler? Nether taşlar için bir tane kuracağım. Onlarla bu tuğla yapılıyor bir şey. Nether tuğlası mı artık neyse. Onu yapmak için cam için bir tane kuracağım. Ve muhtemelen 2-3 tane daha bundan kuracağız. Şimdi burayı ben süslemek istiyorum biraz. Bir eşyalara bir bakayım. Sonrasını bina haline beraber bakış atalım. Evet arkadaşlar, sona doğru geliyoruz. Şöyle bir şeyler yapabiliriz. Böyle bir sushi restoranıymış, bir Japon şeyiymiş gibi bir iç dizaynı yaptım. Burayı geliştireceğim ama şu an değil. Şöyle bir görünüm verdim. Şöyle bambularımızı da süsleyelim. Bakayım bunun içine koyabileceğim. Buraya da bambu o zaman. Evet, bu kadar uğraştık. Bir tane burada bir et yememiz var.
Tamamdır. Bunların üzerine birer tane ip koyuyoruz. Bu artık daha fazla büyüyemeyecek. Burada sınırlandırıyor. Bunları dizaynlarda kullanabiliriz. Bu arada şunu acaba bir şey koyabiliyor muyum? Yok, konmuyor. Tamam. Evet. Fena değil ya. Gördüğünüz gibi bayağı da kullanışlı oluyor. Besin pişirme konusunda vesaire. Kömür harcamayacağız. Kömürleri de satabileceğiz demek oluyor bu. Güzel bir farm olduğunu düşünüyorum. Güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. Bunu bu şekilde paylaşmak istedim. Dediğim gibi bunu kullanan en azından 2 tane, muhtemelen de 3 tane ayrı ayrı sistem yapacağım. Cam ve nether taşı pişireceğiz ve taş da pişireceğiz. Yani madene ihtiyacım olmadığı için madenler için yapar mıyım bilmiyorum ama bakır vesaire eritmek için belki bir dördüncü bile yapabilirim. Kenarda dursun. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyeyim. Bay bay.